Ha.
Sabah akşam geziyoruz abi. Elimizin yağmuru. İnşallah güzel bir şey çıkacak. Çıkmazsa ben sadece bir istasyonu tutacağım, ondan sonrası kuşlar kaldı şunlara.
Saçları.
Mavi ama çok sert.
Hangisi?
Mavi erkek çok sert.
Sert zaten ha.
Abi bir tane daha kaçak geliyor.
Ya bırak abi ya. Kaçak indirek mi? Yok ya, Mas Mahsun'undur ya. Bu ne ya? Kaçak kaçak nereye kadar? Aha bu da indi abi. Abi kesin Mahsun'un ha var ya. Mahsun şimdi bırı bırı edecek ha. Kuşu da bozduk. Abi bir tane daha geldi.
Ha.
Ha?
Gel abi bununla dur dur. Dur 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 geldi geldi.
Abi bir tane daha geldi. Oha. Bu da bu da <laughs> Mahsun'un. Mahsun valla. <laughs>
Şimdi o da bize söyleyecek. Şimdi anladı herhalde benim kuşlarımı indirirken ne hissettiğimi.
Bak. Ya şurada ne güzel kuş uçuruyorduk. Bunlar nereden geldi ya?
Açık ya. Yerde benziyor. Ondan mı?
Aynen öyle oldu.
Geçti abi. Video mu çekiyor ben şimdi?
Niye?
Otur izle ya. Kaldı.
İzliyor, izliyorum ben zaten. Sen bir kere izliyorsun, ben hep izliyorum. A, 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 art, şey alttan arıyor. <laughs> Mahsun arıyor. <laughs> Arasana.
Dur şimdi yeni ara bakalım.
Ben şeyi atıyorum, meşgule atıyorum.
Beni arıyor. Alo.
Orada mısın?
Kuşlardayım Mahsun'um.
Benim kuşlar geldi mi oraya?
Kaç tanesi kayıp?
Üç.
Üçü de burada.
Kaldırsana abi.
Kaldırayım kardeşim, kaldırayım da bunlar bizim kuşlarımız da açık. Bunlar şimdi kalkmaz. Dur bizimkileri içeri alayım, öyle kaldırayım.
Tamam. Bir sabır beyaz.
Galiba iki sabunu biraz. Tamam. Tamam.
<laughs> Mahsun.
Efendim?
Nasıl indirdik kuşları?
Telefonu niye açmıyorsun sen? Sen ararsın beni.
Ya reis ayıp ediyorum bak.
Ya bırak meşgul açıyorsun, telefonu açmıyorsun dedi.
Tamam ben dedi Hasan Baba aradı ya seni. Ve hala sıkça. <laughs>
Hasan, Hasan'a ben aradım. Sen mi aradın? O mu aradı? Ben aradım.
E, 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 e.
Niye kuş gösteriyorsunuz? Yavru uçuruyor bir.
Ya biz kaçak sandık.
Ya bırak Allah aşkına, sekiz tane kaçak mı olur havada toplular de ya.
<laughs> Belki toplu kaçırmışlardı sandık.
Lan dümende bir numarasınız var ya.
<laughs> Hadi Mahsun görüşürüz.
Ma Mahsun'um ben almadım aşağı. Beş tane pırıltı verdi aldı aşağı, haberin olsun.
Altın altı o yolda yavru uçuracak.
<laughs>
O da uçuracak, merak etme.
Hadi görüşürüz. Tamam tamamdır. Benim yavrular hangisi?
O iki inmedi mi?
Üç indi ya.
Bir sabunu bir beyaz indi.
İki sabun ya. Bak şu an sabun.
Ha doğru. Bizim sabunlar değil. Kuş bunlar oldu ya.
Ha bizde beyaz yok değil mi?
Yok. Onlar gitmez ama ya öyle. Şey yap. Bence bunları kümese al. Onları şutlarız biz. Bunları komple kümese alalım.
Aslında sabunu bizim kuşlardan daha iyi.
Ha burayı iyi sökmüş.
Şunları gel abi arkalayalım da.
Tamam bunları sok abi içeri. Hadi oğlum. Hadi uğraştırma bizi. Muhtemelen onlar girmeyecek zaten de. Beyaz biraz direniyor, o da girecek. Hadi bakalım.
Abi girmeyecek dediğin hangisi? Hepsi girdi zaten. Hepsi girdi.
Şimdi. Yürü.
Tut arkamın kapıyı.
Tuttum.
Öyle olunca hangi sabuni hangisi belli değil ki.
Şey koyu koyu. Bizimkiler açık. Bak şu önde bak bak. Hemen yeminin ucunda bak. Sana doğru geldi.
Şu mu? O senin yavrun ya.
Bakayım ona. Benim mi?
Senin yavrun.
Tamam.
Şunlar ya.
Koyu onun ikisiler ya.
Hangisi kaçıyor?
Mavi.
Tamam maviden bir şey olmaz. Kapat sen.
Ha? Sal gitsin. Masum kuş göster. Masum. Bunlar da sökmüş ama ha.
Ya. Masum kuş göstersene.
Abi kuşlar havada kalırsa.
Kuşlar havada oğlum senin de.
Abi orada kuş, orada kuşlar var, kuşlar var, gelmez ya.
Kuşları aldım aşağı ben ya. Kümesteler ya. Havada kuşların senin. Yerde kuş yok şu an.
Havada uçan dört beş tane kuş uçuyor orada. Benim üç tane oluyor orada.
Üç tane senin, benim kulağına kuyruk uçuyor dişi.
Bir de mavi.
Bir de mavi erkek var yanında.
Gelmez abi, onlar, onlar arası gelmez abi.
Bak şimdi yükseltelim oynayıp kuş göster.
Gelecek gelecek. Ya şimdi gidecek on.
Gelir gelir. Şey sallasana.
Kuşlar havada da baksana.
Kendileri gidecek zaten ya, bırak.
Dur ha görsünler bir. Görüyorlar geliyorlar.
Bırak onlar kendileri gidecek ya. Bak ayrıl ayrıldılar gruptan zaten.
Aa bak döndüler döndüler. Aa bak geliyorlar senin oraya. Tamam. Ya, geldi mi?
Ha geldi bak, yeri buldular.
Tamam sabun da geldi. Bak sarı binanın üstünde. Tamam. Tamam. Aa, aç bizim kuşları da. Tamam, evet. Hadi görüşürüz.
Biz daha dün kuşçu olmadık ha. Yok lan, senin yavru o. Yo, senin yavru şu.
Benim yavrum da niye ama?
Aa benimmiş ya. Gel in gel.
Bu yavrunun üstünde değil mi?
Aha. Kuşları da yemliyor. Doydu.
Yemli abi. Bu da inse de hayvanı iyi yorduk. O bizim iyileştirdiğimiz yabani ya.
Galiba. Nasıl iyi? Niye indiriyorsunuz abi?
Ha? <laughs> yedi sekiz tane kaçak mı olur diyor.
<laughs> yedi sekiz tane kaçak mı?
Niye olmasın?
Yok canım. Bunu yiyeceğiz abi. Ben beyaz, beyazı gördüm şuradan gelirken bir tane de. Ama nasıl düştüler buraya patır patır.
Eskiden olsa tutuş olurduk. Eh be yabani.
Biz seni niye iyileştirdik? Daha uzaklara gidesin diye iyileştirdik. Bizim yakamıza yapıştırasın diye, yapışasın. Bizden yem emcikleyesin diye değil.
Müzik yemekten morarttı bizi ya bak.
<laughs> Vallahi ya.
Biz yaptım bunu. O mavinin ayağına ne olduysa kuş hala sekiyor ya.
Bilmiyorum valla, ya çakıldı palet de yere incitti ya da bir yere sıkıştırdı ya. Neyse o kümesi bir forma sokalım da tertemiz olur. Gel in lan, gel hadi, senin bekleyeceğiz. Uğraştırma bizi.
Dönerse helal.
Dönerse bizimdir, dönmezse in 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 in. Dön abi. İnmedi mi ya? Allah Allah. Bak ya. Ah, şöyle.